Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta e, bir, bir ki Obby oynayacağız. Yani bisiklet parkuru oynayacağız. Yani elli altıda olduğuma bak, otuz üçteydik ilk bölüm, ilk, ilk çektiğimizde. Ee, benim bir tane mal, ben sana ona dedim ki konuşma ve beni rahatsız etme. Geldi konuştu bak. Ben aklımdaki her şeyi unuttum yani. Videoyu çekeceğim dedim, susun dedim. Yani susmadılar. Videoda kalite bozuldu. Videoda kalite bozulunca yani kalitesizdi de daha fazla bozuldu yani. Hani onların sesinden videoları benim sesim falan hiç anlaşılmıyordu. Ben de o yüzden susturma kararı aldım.
Tamam, ben sana attım. Oh.
Seni değil mi? Sen videolarda en azından düzgün konuşuyorsun. O yapıyor.
Benim video sesim kulağım gitmiş işte.
Ee, lan elli dokuzu nasıl geçeceğiz?
Çok basit.
Ben zıplıyorum yine yetişemiyorum.
Beceriksiz.
<laughs> Bu sefer de şey çarptı.
Lan ben yetmiş üçe geçtim.
Aha geçti.
Ben yetmiş üçe geçtim dedim mi?
Ben altmış birdeyim.
Ben fark ettim.
Kaç?
yetmiş üçteyim de düştüm.
altmış birde dikkatli olmamız lazım. Evet arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim şöyle. Ben şimdi yetmiş üçü geçmem lazım. Evet arkadaşlar, geçemedik. Ben şurayı bir e, geçeyim. Arkadaşım geç. Geç geç.
Evet. Şöyle yapalım. Şimdi biz yetmiş üçe, yetmiş üçe yetişmemiz lazım. yetmiş üç mü yetmiş dört mü öyle bir şey yetişmemiz lazım. Onda durmadan şey sesi geliyordu. Abi düşme, hızlanma, hızlanma ya. Ya ben hızlanıyorum da hızlanma yani. Ya böyle hızlanıyorsun sonra böyle oluyor yani. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, ben bir şey diyecektim de. Unuttum, neyse. Demeyeceğim. Ee, evet arkadaşlar, moralimizi yüksek tutalım. Yani negatif enerji yaymayalım. Pozitif enerji yayalım. Ee, negatif enerji yaymamızın sebebi mutlu olacağız. Ee, şuradan yavaşça. Aa, geçtik. altmış yedi. Yani saçma değil mi arkadaşlar? Ya zıplıyoruz. Allah geçtim var ya. Asist yapanı mı gönderdi?
Ben onu önceden beğenmedim. Diyorum sana.
Kaçtasın? Kaçtasın? Ha arkadaşlar geldim. Haberiniz olsun. Ya abi bak sa- çok saçma bir şey ya. Bak gidiyorsun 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 bak.
Oğlum çok basit lan.
Döndürüyorsun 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 bak. El, bak videoda ayarlarken göstereceğim sana videoyu.
Malsın sen. Benim kaldığım neyse. Oğlum düzelmiyor lan. Ne yapacağım? Lan! Kaldım yerin dibinde. Breaking tek artı. İnşallah düşmez. Kırmızı şey çarpmasının olacağını biliyor musun? Çarpsana bir de yerim.
Biliyorum ya, ona çarpıyorum geberiyorum zaten ya.
Geldin mi? Düşeceksin ki. Geldin mi? Geldin mi?
Ya senin ben şom ağzına var ya. Konuşma, geldi mi geldi mi geldi.
Geberirsin inşallah. Bak senin yüzünden düşüyordum aşağı. Geldim mi geldim mi geldim mi? Ya ben gel geldiğim zaman söylerim yani. Geberteceğim seni. yetmişe gelmişim lan.
Tamam, aramızda dört tane şey var. Bitirdin mi? Mayloş nerede? İki tane şey kalmış, düşersen çüş.
Vah!
<laughs> Uçtu gitti.
Görüyor musun?
Gördüm, ben yetmiş altıdayım zaten.
Aa, bak senin geçemediğin yer burada değil mi? Biz senin geçemediğin yeri nasıl geçemeyiz izle.
Düşecek ki göreceğiz. <laughs> Ben de denedim.
Vah! Dur birazcık geriden alacağım. Birazcık daha geriye gideyim.
Ben denedim oğlum, düşüyor düşüyor.
Düşüyor mu?
Evet.
O zaman ben...
Kişilerden geçmek zorundasın yavaş yavaş. Yuuu. Ben uçarak geldim, hadi gel.
Bekle. Geliyorum. Aha. Yasir'i bulduk.
Kur'an kim oğlum, adam uçarak geldi vallahi. Ya diyor vallahi geçeceğim ben şimdi.
Dur yavaşça geliyorum bekle. Aa.
Bak.
Yok. Fazlasını tutmayacağım bu videoyu. Birazdan bitiririm ki bazı yerleri keseceğim ama birazdan birazdan bir keser kestim zaman bir on iki dakikalık bir video olsun yeter.
Huy.
Ya ben senin <laughs> geçme lan, dikkatimi dağıtma lan önüme.
Huy. Huy. Şöyle geçeceğim oğlum. Bay bay.
Ya ama hile o yok oldu. O burada değil. Geriye geliyor kes. Sen onu nasıl geçiyorum beklesin o. Ama
Tekte geçiyor ama.
ya bak sen geldin de ben düşüyor muyum?
Gelmiyor mu o zaman?
Sen orada bekle o zaman.
Yok, geleceğim.
Yine geliyor ya. Düşmemi istiyor ya Allah'ım ya. Çıldıracağım. Aa, bu kadar kısa mıymış lan aramızdaki mesafe?
Ya orada geçersin ya, orası bebek.
O yüzden mi bir saat uğraştım?
Ben burada <laughs> geçmedim bile. Elenmedim bile oğlum.
Eee,
Yok oğlum, ben arkadaki şeyi uğraştım. Ben bunu da takır takır geçtim.
Aynen aynen.
En basit oğlum. Ben senin bir şey yapmıyorum.
Ama bu dönmüyor.
Bak bak izle.
<laughs>
Aşağı düşerim ki. Uç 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 uç. Geldi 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 geldi.
Yardır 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 yardır. Yardır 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 yardır. Yardır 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 yardır. Yardır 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 yardır.
Uç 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 uç.
Biz gaza geldik.
Uç.
Yardır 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 yardır.
Neredesin?
Lan benim oyun kastı, arkada kaldım. Ölmedim ama merak etme.
Vay, yetmiş dokuzdayım ben. Düşecek ki.
Yallah belanı.
Çünkü ben de orada düştüm. Lucky, lucky.
<laughs> Lucky.
Düşecek.
Cesur baba. Cesur baba.
Lucky, lucky, lucky. Düşecek ki.
Yo düşmüşsün. <laughs> Lucky, Lucky. Anam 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 anam.
Geçtim geçtim.
Dur ben yavaş yavaş geliyorum lan. Sakin.
Hamza var ya, bu oyunu görürse oynar direkt.
Kim?
Hamza. Acımaz oğlum çocuk bizi geçecek. Neredesin?
Lucky, Lucky.
Çarpacak ki.
Ne çarpması lan?
Çarptım elem ben <laughs> tamam. Hız yaparsan sürücüm olur.
Yok oğlum yapmadım ya.
O zıplayınca üstünden geçiyor musun bak.
Yalancı.
Öldü.
Seslik sen bilirsin, o yüzden onu diyorsun değil mi? Çaka.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bisiklet güzelmiş. Hız yapma oğlum, yapışacaksın şimdi yere.
Lucky, Lucky.
Ben yetişirim ki oğlum.
Ben bunun taktiğini bildim. Aa!
Baba bir şey yapmadım. Öldüm. Aynısını yapacaktım ben de.
Dümdüz atla oğlum, dümdüz. Biz bunu nasıl giremiyoruz? Lucky, Lucky. Aa tamam, tamam. Sorun yok. Bayağı geldik.
Lan ben niye düşüyorum?
Bayağı geldik. Sorun yok. Bitirdik. Bitirdim. Bitirdim. Geçtim, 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 geçtim. Aman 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 aman.
Nasıl geçtin oğlum?
Lucky.
Ben yapıştım ya.
İlk vuruşta mı yapıştım mal? Aa, aradan düştüm. Aradan Aradan düştüm oğlum.
Buraya mı geçemiyorum?
Nasıl lan?
Au.
Nasıl geçtin oğlum? Allah!
Merhaba.
Bir baktım.
Instagram'da on beş milyon takipçim var. Adım İbrahim Yılmaz ve takipçisiz para ödülü veriyoruz.
Instagram. Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
on beş.
on yedi milyon oldu ama. Adam ta takip edenlere para veriyor. Bu ne ya?
Koş oğlum koş burada cam.
Senin, senin niye karakterin yok?
Karaktersizsin oğlum sen.
Oğlum senin yok lan.
Bu ne? Uy, ben görünmezim.
<laughs> Hayalet fizikli.
U, du, u, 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 u.
Jet, Jet'tir baba. O karı var, sen yoksun. Arkadaşlar YouTube videolarımda kendinizi görmek isterseniz merak etme, her an görebilirsiniz.
Kaçtasın?
Valla seksen dörtte kaldım ya. Benim valla o kadar gitme lan. Ben o kadar gitmedim lan.
Ya çok basit oğlum oralar.
Ya geçilmiyor.
Ben şurada basmıştım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracağım. Aşağıya yazın. Ben burayı bitireyim. Bunun ikincisini diğer videoda çekelim. Ne dersiniz?
Çekeyim mi çekmeyeceğim ama. Çekerim diyorum.
Buraya geçeyim. İkinci bölüm diye üçüncü bölümde bunun diğer tarafını geçeyim. Tamam mı? Anlaştık. Hoşça kalın. on beş like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Az kaldık. elli abone olacağız. Az kaldık. Haydi.